Ogün Şahinoğlu bizlerle birlikte sevgili izleyenler, son gelişmeleri konuşacağız. Ogün hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk, günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Vida son haberimizde oradan başlayalım. Çünkü senin de zaten bir duyumun olduğunu gördüm Sabah gazetesinde. Şimdi Başakşehir maçında forma giyebileceği konuşuluyor. Partneri kim olacak?
Evet.
Wellington'la mı oynayacak? Onu sorayım bir. İkincisi de onunla ilgili biliyorsun sözleşme meselesinde bir takım gelişmeler var mı? Hepsini konuşalım.
Vida dönecek Başakşehir maçında. Teknik ekip dönmesini bekliyor, yani %99 olarak sahada yer alacağı söylenmişti. Kayserispor maçından sonra. Partneri de Wellington olacak. Çünkü son haftalarda orada yaptıkları denemelerde, Önder Karaveli'nin yaptığı denemelerde Wellington'ın performansından çok mutlu oldu. Ve Wellington Vida ikilisinin de iyi bir performans sergilediğini düşünüyor ikili olarak da. Dolayısıyla öne çıkan isim de orada Wellington sağ stoper, genellikle Vida ile Wellington sağda olduğu zaman sağ stoper Wellington, sol stoper Vida oynuyor. Muhtemelen yine öyle olacaktır. Vida'nın dışında da yine dönecek olan oyuncular var. Yani beklentiler Josef'in dönmesi. Biliyorsunuz o da sakatlığı vardı, oynamıyordu. Kayler'in, Rıdvan Yılmaz, bu isimlerin dönmesi bekleniyor. Miralem Pjanic ve Oğuzhan Özyakup'un durumu Başakşehir maçını oynamaya çok müsait olacak gibi durmuyor.
Hı hı. Cenk Tosun'dan bahsedelim. Nasıl?
Vida'nın sözleşmesini sordum. Çok özür dilerim.
Evet, evet. Hı hı.
Vida'nın sözleşmesinde herhangi bir değişiklik yok. Dün ne konuştuksak bugün de aynı. Her geçen gün Vida'nın Beşiktaş'tan ayrılma olasılığı daha da artıyor. Çünkü Beşiktaş yaptığı 1,5 milyon euroluk teklifte ileri geri bir adım atmış değil. Vida da 2 milyon euroyu almak istiyor. Henüz o teklifi de alamadığı için Beşiktaş'a olumlu yanıt vermedi herhangi bir konuda.
Hı.
Kalmak istiyor ancak Beşiktaş'ta maaş konusunda henüz anlaşma sağlayamadı. Görüşmeler devam ediyor. İyi niyetli görüşmeler var iki taraf arasında. Menajeriyle de aynı şekilde. Ama Beşiktaş Kayler'inde olduğu gibi Vida'da da net bir tavır içerisinde 1,5 milyon euroyu kabul etmesini istiyor. Şu ana kadar da öyle bir durum yaşanmadı.
Transfer harekatına şimdiden başladığıyla ilgili haberler var. Hemen hemen her kaynakta. Zaten biz de biliyorsun maçlardan sonra hep konuşuyoruz. Yani pozisyonlara girebiliyor ama onları gole çeviremiyor. Bir bitiricilik sorunu, bir son ayak sıkıntısı söz konusu. Özellikle Michy Batshuayi bu konu üzerinden çok eleştiriliyor. Rakamlarına bakmıştım o gün. Yaklaşık %15'lerde pozisyonları gole çevirme oranı.
Evet.
Yani beklentiler elbette çok yüksekti. Onu gözden çıkardı mı yönetim? Bunu sorayım. Bir takım eleştiriler var sosyal medyada çünkü. Onun dışında girişimlere başladı mı? Cenk Tosun'la galiba ilgileniyor. Sen bir haber yapmışsın çünkü.
Evet. Yani Michy Batshuayi sezon başı transfer edilirken herkesin kurduğu hayaller çok farklıydı. Çünkü transfer ettiğiniz oyuncu Michy Batshuayi'ydi. Şu söylenebilir belki, zaten oyuncu böyleydi. Bitirici sorun her zaman vardı. Ama kariyerinde çok üst düzey sezonlar da üst düzey yaşadığı sezonlara baktığımız zaman Marsilya olsun, Dortmund olsun vesaire. Batshuayi'nin ortaya koyduğu performanslar Beşiktaş taraftarını Beşiktaş'la birlikte yeniden çıkışa geçeceği beklentisi olan bir Batshuayi düşündürttü. Böyle olmadı. Beşiktaş performansı da son yıllardaki performansı gibi düşük kaldı. 11 gol attı ama bunu yanılmıyorsam bunların 4 tanesi penaltı golü. 3 ya da 4 tanesi. Akan oyunda attığı gol sayısı çok az. Beşiktaş'ta bu sezon %14.8'de gole çevirme oranına sahip Batshuayi. Ki son yılların en kötü forvet istatistiği Beşiktaş'ta. Yani bunların içerisinde Demba Ba, Aboubakar, Talisca vesaire. Yani son dönemdeki forvet Cenk Tosun, son dönemdeki forvetlerin arasındaki en kötü gole çevirme yüzdesi Michy Batshuayi'nin. Artık söylenecek bir şey yok. Herkes saç baş oluyordu bugüne kadar, taraftarlar vesaire. Şimdi saha içinde arkadaşları, tribünde de yönetim saç baş oluyor. Görüyoruz yani. Dolayısıyla bu saatten sonra Michy Batshuayi'nin Beşiktaş'ta bir geleceği olacağını düşünmüyorum. Yani Chelsea ile herhangi bir pazarlık yapacağını inanmıyorum Beşiktaş'ın. Dolayısıyla Beşiktaş forvet transferlerini transfer için harekatını erken başlattı. Ki zaten sezon bitmeden bazı anlaşmaları yapıp kadroyu şekillendirmek istiyor. Çünkü sezonun bitimiyle birlikte 14 tane oyuncusunun sözleşmesi bitecek. Bunlardan bir tanesi Cenk Tosun elbette. Ahmet Nur Çebi daha önce kendisi de açıklamıştı. Cenk'e bir sözüm var diye, kapımız her zaman açık. Beşiktaş'ın temaslara geçtiğini öğrendim, başladığını. Çünkü Everton'da da artık bir geleceği yok Cenk Tosun'un. Beşiktaş 1.6 milyon euroluk bir teklif yaptı bilgisini aldım. Cenk de Everton'da 3 milyon euro kazanıyordu biliyorsunuz. 2,5 milyon euro fikri vardı aklında, yani düşüncesi oydu. 2,5 milyon euroya Türkiye'ye, Beşiktaş'a dönmek gibi. Ama onda Beşiktaş'ın mevcut ekonomik koşulları itibariyle biraz daha düştüğü bilgisini öğrendim ve o da 2 milyon euroluk bir rakam. Bu rakam üzerinden bir anlaşma isteği var.
Hı hı.
Gönlünden geçen o. Sezon bitmeden Cenk Tosun Beşiktaş'ta diyebileceğimiz bir anlaşma gelebilir.
Umut Bozok'un ismini de gördüm. Kasımpaşa'da kiralık forma giyen forvet de listede mi? Herhangi bir ilgi ya da temas var mı o noktada?
Bilgim yok. Şöyle ki Kasımpaşa'nın bildiğim kadarıyla opsiyonu var Umut Bozok'ta zaten. Orada tamamen Kasımpaşa'nın opsiyonunu kullanıp isteyeceği bonservise de bağlı olabilir. Beşiktaş'ın o kadar bonservis verebilecek bir durumu söz konusu değil. Daha az maliyetli bonservis vermeyeceği ya da çok düşük bonservisler verebileceği oyunculara gitmeyi tercih ediyor. Yani orada ekonomik koşullar biraz Beşiktaş'ı o işe yönlendirir. Çünkü daha önce mesela ben Muhammed Demir'i sormuştum.
Hı hı.
Gündemde, listede vesaire yeri var mı diye ama Gaziantep'in isteyeceği bonservisin yüksek olacağı düşüncesiyle gündemlerinde olmadıklarını belirtmişlerdi.
Alex Teixeira ile alakalı peki bir gelişme var mı? Teixeira'ya talip çıktığı ile ilgili haberler gördüm. Palmeiras kulübü, Brezilya'nın Palmeiras kulübü. Ya da sen yönetimin de tabii oyuncuyla ilgili planlamalarını bize anlatabilirsin.
Yani yönetim şu an için Alex Teixeira gitsin, etsin, hani gönderelim vesaire gibi bir düşünce içerisinde değil.
Hı hı.
Ben görüştüğümde sordum hani sezon sonu, evet biliyoruz mesela Wellington'ı elden teklif gelirse elden çıkarma düşüncesi var. Bazı oyuncular için yine bunlar söz konusu, Kevin Nkoudou için vesaire. Hani teklif gelirse satarız, göndeririz gibi. Ama ben Alex'le ilgili hani adını listeye yazdık, teklif gelse de satsak gibi bir düşünce içerisinde olduklarını görmedim. Ancak mevcut performansını bence er geçen gün biraz olsun arttırıyor ama Beşiktaş için beklenti, hayal kurdurtan cinsten değildi bu. Yani sezon başını hatırlayın ya, o Alex Teixeira Beşiktaş'a gelmesi için taraftarların yaptığı baskı, yönetime baskıyı, yönetimin uzun uğraşlarını ve geldiğindeki atmosferi bir hatırlayın. Şimdi şu anki Alex Teixeira performansı bunlarla hiç örtüşmüyor. Ben dolayısıyla 2 milyon 300 bin euroluk bir maaşı var. Dolayısıyla bir teklif olursa Beşiktaş'ın rahatlıkla bunu değerlendirebileceğini düşünüyorum. Ve yerine de belki sürpriz bir isim transferi gelebilir.
Hı hı.
Çok da sürpriz değil gerçi isim olarak ama o bölgede bir boşluk oluşursa ve sezon sonu Talisca'nın aynı dönemde böyle bir boşa çıkma durumu olursa, yani mesela böyle bir denklem olabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki son 40 saniyemiz falan kalmış. Ben seni bölmeyeyim. Eklemek yapmak istediğin noktalar varsa alalım. Sonra da zaten vedalaşacağız.
Bugün Beşiktaş'ta divan kurulu toplantısı var biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Ahmet Nur Çebi'nin gündemdeki konulara dair önemli açıklamaları yapmasını bekliyoruz. Mayıs'ta bir seçim var. Çok az kaldı. Ahmet Nur Çebi'nin bugün seçime dair konuşmaları olacak. Bir de takımın durumu ile ilgili önemli mesajlar verecektir. Onu da hatırlatalım istedim.
Peki biz de sana teşekkür edelim. Ogün görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.